Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdim. Gamze Erçel bugün çok yakın arkadaşı olan Şahika ile birlikte muhteşem görüntülerini paylaşmış oldu. Evet arkadaşlar, Şahika ablasıyla birlikte muhteşem pozlar vererek muhteşem görüntülerini paylaşmış oldu ve sizler için oldukça güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Gamze Erçel ve yakın arkadaşından gelen çok hoş görüntüleri ben de sizler için paylaşıyorum. Paylaşımlarımızın devamı da gelecek arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like ve yorumlarınızı severek bekliyorum.